Bilgelik senin içinde başlar. O kutsal bir yazıt değildir. Sen kendi bilincini okumaya başlarsın der Osho. Hani derler ya, fazla tevazunun sonu vasat insandan nasihat dinlemektir. İşte bizimki de birazcık o durum olmaya başladı. Yani altı üstü don gömlek üreten insansın Osho. Senden de nasihat dinlemeyelim yani. Tamam don üretiyorsun diye söylediklerin değersiz değil ama yani herkes bildiği yerden yürüsün yani, değil mi? Hani don senin içinde başlar, don kutsal bir şey değildir falan desen anlarım. Hani değil. Osho diye bir tane doncu duyuyorum. Kim bu? Niye bu adam? Doncu değil mi altı üstü? Niye bu kadar popüler?
Yani aslında spiritüel lider olarak adlandırılıyor işi ama. Evet.
Şey değil mi bu adam ya? Esnaf değil mi?
Yazar, spiritüel bir lider kendisi.
Ha. Niye bu zincir mağazası olan adama bel bağladık?
Ben de aynı şeyi kendime çok sık sordum. Neden bağlandı? Hemen kopmalı. Bu zincirler kopsun bence. Aynı fikirdeyim.
Yani biraz tedirgin ediyorsunuz bakış.
Beni çok tedirgin ediyor.
Yok, siz de beni tedirgin ediyorsunuz o yüzden.
Osho ve Osho. <laughs>
Aynı fikirde miyim benim?
Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Ha.
Kişinin aslında bireyselliğini, özgürlüğünü savunan bir inanç sistemi var. Bunu dağıtmak amaçlı aslında.
Peki bu adam yaşıyor mu şu anda?
Hayır.
Yani şu an bu adam yaşamıyor. Büyük bir boşluk var. Ben oraya gelip bireyselliğinize önem verin, özgürlüğünüze odaklanın desem alır yürür müyüm?
Sistemdeki açığı çözmüş olursunuz.
Buradan bana para verirler değil mi?
Ekmek çıkar.
Ya müthiş bir tam olarak aradığım bu zaten, yani motivasyonum benim bu ya. <laughs> Ne mi arıyorum? Kendimi. Biraz içsel yolculuk böyle bir şey değil mi? Siz de bir an önce kendinizi aramaya başlasanız iyi edersiniz. Ama içsel yolculuğa öyle otogardan çıkılmıyor. Demin Osho Osho diye bahsettiğim adamı biraz araştırdım. Doncu olan değilmiş, bambaşka birisiymiş. İsmi falan da farklı. Mesela söylenişi zor, o yüzden kusura bakmayın şimdi. 1960'lardaki adı Acharya Rajneesh. 70-80 arası da Bakmayçinen Rajneesh gibi bir şey. 80'den sonra da Osho'yu almış. Anladınız, biraz bu adam <laughs> dolandırıcı gibi geldi bana. Yani çok güven vermedi. İnşallah o demin doncu dedim buna şey açar. Yalnız burası orman değil, saksıların arasında yürüttünüz. Yapacağınız işi ya. Yapımcı gibi senin. 2024-2025 yılı en ideal arınma yöntemi ne? Var mı bu elimizde bilimsel bir veri var mı?
Yani meditasyon yapmak ve yoga ile aslında bunu birleştirmek.
Nasıl geçebilirsiniz içsel yolculuğunuza?
İçe doğru dönerek.
Yok, orasını anlayabiliyor muyum? Bu kadar temel şey bilgileri sahibim, sözel bilgileri.
Hı hı.
Eylemi nedir? Formülü nedir? Ya da bunun bir icraatı nasıl oluyor?
Dışarıya doğru yürür gibi durup gözünüzü kapatıp içeriye doğru yürüyün. Orada neler var görebilirsin.
Çıkamama gibi bir durum olur mu?
Sanma.
Yani benim için korkutur o. Yani kapattım gözü ve derin düşünceye daldım. Orada kayboldum gittim. Orada bir sıkıntı olur. Evet.
Anlıyorum ama hiç girmemek de korkutucu değil mi?
Dönememek daha çok korkutucu <laughs> yani.
<laughs>
Siz yapıyor musunuz mesela? Ben bugün bir medite edeceğim, kendimi içsel yolculuğa çıkacağım falan, var mı o tarz şeyler?
Düzenli olarak evet, aslında kamplara, düzenli ses meditasyonlarına, yogalara, eğitim seminerlerine vesaire katılıyorum aslında.
Hmm. Hmm.
Bunun için kendimi eğitiyorum.
Ağlıyor musunuz?